Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir canlı yayında parti kadroları olarak Millet İttifakı'na destek veririz, içinde oluruz. Beni Millet İttifakı'na alsınlar, daha açık bir çağrı da olamaz diyerek Millet İttifakı'na katılmak istediklerini dile getirdi. Bağımsız Türkiye Partisi lideri Hüseyin Baş'ın bu çağrısına İYİ Parti'den olumlu yanıt geldi. İYİ Parti Sözcüsü Kürşad Zorlu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Sayın Hüseyin Baş, görülmektedir ki kaygılarımızın ve hassasiyetimizin ortaklığı, milletimizin geleceği için yegane buluşma noktamızdır. Büyük Türkiye idealine inanmış Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener ve İYİ Partimiz sizleri Millet İttifakı'nda görmekten mutluluk duyacaktır" ifadelerini kullandı. İYİ Parti'den sonra altılı masadaki diğer partilerin nasıl bir tutum sergileyeceği merak konusu oldu. Konuyla ilgili çok geçmeden C H P'den de bir açıklama geldi. C H P Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, mecliste düzenlediği basın toplantısında Hüseyin Baş'ın bu çağrısıyla ilgili yöneltilen soruya, C H P de sıcak bakar, gayet de büyük memnuniyet duyarız. Bu kararı alacak olan sayın genel başkanlardır. Elbet otururlar, bununla ilgili birlikte bir davet verirler mi vermezler mi tartışılır. Ama bizim bakış açımız aynen öyledir cevabını verdi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bugün B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş'ı partisinin genel merkezinde ziyaret etti. Akşener'le B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş görüşmesinin ardından basın toplantısı düzenledi. Toplantı sonrası İYİ Parti lideri Akşener yaptığı ortak basın toplantısında şu ifadeleri kullandı. Kendisi televizyon programında çağrıda bulundu. Bir yanda Millet İttifakı var masada. Aynı zamanda Saadet Partisi, Demokrat Parti, İYİ Parti, C H P arasında ilk Millet İttifakı var. Daha sonra da altılı masa var. Bu altılı masa güçlendirilmiş parlamenter sisteme çalıştı. Seçimi aldıktan sonra güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmekle ilgili milletimize söz verdik. Şimdi altılı masada oturan genel başkan olarak ayın on dördünde yapacağımız toplantıya Sayın Baş'ın yaptığı çağrının arka planını, gerekçelerini öğrendim ve o teklifi altılı masaya götüreceğim. Onun için bu ziyaret gerçekleşti. Harika ağırladılar bizi. Tekrar teşekkür ederim. İnşallah her şey hayırlı olur dedi.